Merhaba arkadaşlar, Blender'da modelleme üzerine konuşacağız. Öncelikle böyle bir küple başlatıyor sizi. Bu kübün 6 tane yüzü var sonuçta. Pek fazla bir şey yapamazsınız. Ancak kısa yol tuşlarından bahsedeceğim. Kübü öteleme döndürme yapmak istediğinizde işte bunun ötelemesi için G'ye bastınız, döndürme için R'ye bastınız, büyütmek için scale için S'ye bastınız gibi özellikler var elinizde. Döndürme için eksenleri size gösteriyor. Ama bu küp olmaya devam ediyor. Şimdi modellemede bunun detayını farklı yönlere çekerek, ezerek, büzerek bir şey yapmanız lazım. Onun kısa yolu Tab tuşu. Tab tuşuna bastığınızda her bir köşesinde nokta çıkıyor. Ve tıkladığınız köşe, bakın sadece o köşe seçili. Şimdi burası da detaylandı menüde. Ve bu köşeyi çek, ötele, döndür, scale et gibi takım özellikler geliyor. Yani şurayı tutup ezip büzebiliyorsunuz nesneyi. Örneğin şöyle ortaya bir yere getirdiniz. Sonra burayı tıkladınız. Şu ortasından tutarsanız bu şekilde nesnenin özelliğini değiştirebiliyorsunuz. Şuralardan bahsedelim ama en önemli noktalarını ben söyleyeceğim. Loop cut var mesela. Loop cut'ı seçtiğimizde köşelerden bölme çizgileri çıkıyor size. Tıkladığınızda da o yönde bölüyor nesneyi. Şöyle baktığımızda bir artı oluşturmuş oluyoruz. Eğer 4 tane noktayı birden seçmek isterseniz kontrolla da şöyle tıklayarak noktaları seçebiliyorsunuz. Şimdi dörtlü bir seçim yaptım. Eğer bunu hareket ettirirseniz şöyle nesneyi bu dört nokta aracılığıyla eğip büzebiliyorsunuz. Belli bir yönde. Ortasını tıklarsanız da istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz yerini. Bunu geri alalım.
4 tane noktayı seçmek kolay değil tabii. O yüzden şurada size yardımcı olacak bir Face Select var. Bunu tıklayacağız. Face Select dediğinizde mesela şu yüzeyin ortasını bir yere tıkladığınızda yüzey seçildi, dikkat ederseniz. Bir şey daha size göstereceğim. Biz bunu çektiğimizde diğerleri de etkileniyor malum. Ama E'ye basarsanız bakın o yüzeyi ileriye doğru açıyor. Yani bu extrude anlamında E'ye basmış oluyorsunuz. Bir de önden bir yüzeyi seçelim. Şöyle. Ve bunu çekelim. E'ye basmadık tabi. E dediğinizde zaten sadece mouse hareket ettiriyorsunuz. Detay arttı bu arada. Birden fazla yüzey oldu şurada mesela. Şu yüzeyi seçtim. E'ye bastım. Aşağı indirdim şeklinde değişik değişik detaylar verebiliyorsunuz. Bunu tekrar Tab tuşuna basıp bir obje olarak belirleyebiliyorsunuz. Şurada hafif bir eğmişiz herhalde. Bunu dolayısıyla <clears throat> komple silme şansınız var. Herhangi bir nesne eklemek istediğinizde biz açtığımızda küp geliyor diye başladık ama add deyip bir obje eklemek istediğinizde bu şurada aslında yapacaklarınız, ekleyebilecekleriniz objeler burada duruyor. Bir silindir seçersek mesela silindir bu şekilde. Tab tuşuna basıyorduk. Sonra face seçimine geliyorduk. Şu noktayı seçip E demezsek farklı davranıyor. Böyle. E dersek de o köşeyi çıkartıyor. Peki daha değişik objelerimiz var mı? Tab tuşu deyince bu obje olarak kalıyor. Add deyip Surface'den bir NURBS sphere çıkartabiliyoruz. Bu normal kürenin biraz değişiği. Tab tuşuna bastığımızda anlayacağız. Şöyle. Aslında bu NURBS yani spline olduğu için bir kübün içerisine sıkıştırılmış. Gördüğümüz tüm kesişim noktaları da kürenin oluşması için kontrol noktaları. Çektiğimizde herhangi bir noktayı bir yüzeyi bir tarafa etkilettiriyoruz. Buna modifier ekleyeceğim. Add modifier diyerek mirror yerleştiriyorum. Y yönünde bir mirror'ım olsun istiyorum.
Ve bakın, herhangi bir noktayı çektiğimde Y yönümüz şöyle bir yaratığın kafası, kafatası olabilir. Yaptığınız bütün değişiklikler diğer eksende de etkilettiriliyor. Y yönüne göre simetri alınıyor ve etkilettiriliyor. Şöyle. Dişe benzedi. Bir tarafta çalışıyorsunuz, diğer taraf aynısını kopyalıyor diyelim sizin için. Böyle bir özelliği var. Şimdi bunlardan hareketle sizin bir otomobil tasarlama şansınız var. Masa, sandalye tasarlamak istediğinizde siz yarısını tasarlıyorsunuz. Öbür tarafı da simetrik oluyor zaten. O açıdan bakacaksınız olaya. Biz sıfırdan başlayıp bir nesne tasarlayabilir miyiz hemen 2 dakikada? Şöyle yapalım. Bu nesnemi kaldırıyorum. Add ile bir Surface NURBS Sphere gene eklettireyim. Tab tuşuna basıyorum. Şimdi ben bunu değişik bir açıdan bakarak şöyle seçim yapacağım. Sadece bu noktaları seçmek istiyorum. Tabi noktalar seçilmiş mi zor görünüyor ama seçilmiş. Çünkü üstten bir çekme, öteleme hareketi yaptıracak bize. Şöyle bir yumurta yapabilirsiniz ama bunu içeriye doğru bastırırsanız şöyle hafifçe de tam sıfır olmasın. Bir tane tabağınız oluyor. Hemen materyal özelliklerine girelim. Materyal özelliklerinden buna bir şey ekleyelim. Base color'ınız ne olsun mesela? Beyaz görünüyor şu anda. Şöyle mavimsi bir renk verelim. Tabi rengi görebilmek için render etmeniz lazım ya da şu RGB'den yapalım.
Şu renkte bir nesnemiz olsun istiyorum. F12'ye basarsanız rengi bu olacak. Ya da Z deyip Rendered seçerseniz şu şekilde görüyorsunuz. Nesneyi seçip Shift D derseniz bir tane kopyasını oluşturuyorsunuz. Şöyle bir yere koyalım. Nesne özelliklerinden nerededir o? Şu obje özellikleri. Scale ile bunu küçültelim iyice. Ne olsun? 3'te 1 boyutuna çekelim mesela. Kopyaladım 3'te 1 lafını. Şöyle yaptım. Şimdi ekranda gördüğünüz gibi açıları şuradan ayarlayabiliyoruz. Bir de L tuşuyla eli tıkladıktan sonra mouse hareket ettirerek istediğimiz gibi döndürebiliyoruz. Mouse'un orta tuşuyla yaklaştırabiliyoruz. Bunu scale'i şuradan da yapabilirsiniz. Scale dediniz ve şöyle büktünüz. Bu bizim kaşığımızın bir parçası olsun. Tab tuşuna bastığımızda görünüyordu malum nerelerin modifiye edileceği. Buna bir normal mesh silindir de atabiliriz oraya. Şu anda mesh silindir. Şimdi scale yapalım. Y yönündeki boyutu güzel. X yönünde 0.1 desek şöyle bir şey olacak. Şu scale'i yapmak istiyorum. Değerlere bakalım. Z yönünde 1 kalsın. Y yönünde 0.1 deneyelim. 0.1 dediğimizde evet kaşık sapına benzedi. Şu şekilde. Basık olmasını istiyorum. Basık olması için ne yapabiliriz acaba? Basık X yönünde biraz şöyle azaltırsak basık olabilir mi? 0.03 dedik, oldu. Şöyle döndüreceğiz. 90 derece döndür diyeceğiz. Tamam. Şimdi öteleyip kaşıkla yan yana getirelim.
Yukarıdan bakarsanız kaşıkla denk gelmediğini görüyorsunuz. Bir yerde birleştirelim. Sonra hassas ayarını yaparız. Mesela kaşığın ağzı yuvarlak gördüğünüz gibi. Gene scale'e girip bunu eğip bükebilirsiniz. Ya da şöyle yapalım. Tab tuşuna basalım. Ve şu ağız kısmını modify etmek için seçerseniz uzattığınızda kaşığa benzeyecektir. Evet. Tab tuşuna basıyorum. Şuradan çıkıyorum gene. Bunu seçtim. Bunun scale'inde sıkıntı var mı? Bence var. 0.1. Evet. Şimdi oldu. Bunu kaşığın ağız kısmıyla birleştireceğiz. Şöyle. Pozisyondan anlayabilirsiniz. Bunu move kısmına getirelim. Örneğin bunun pozisyonunu bildiğimiz bir sayıya çekersek ya da şunu kopyalarsak diğerinin de aynı pozisyonda olmasını sağlayacağız. Evet, o değilmiş mesela. Böyle yaparsak evet. Şimdi en azından bir eksende birleştiler. Şimdi bunu ağız kısmını aşağıya doğru çekip birleştireceğiz. İki nesneyi seçmek için ya etrafını çevreliyorsunuz ya da kontrolla seçiyorsunuz. Şimdi materyal özelliklerini eşitlemeye çalışalım. Materyalde Surface kısmında hazır bir şeyler var. Buraya tıkladığınızda Specular parlak demek mesela. Onu seçebilirsiniz. Base Color aynı değerlerde olsun diyorum. RGB değerleri eşitlenirse şöyle parlak beyaz bir kaşığınız olur. Bunun biraz daha metalimsi görünmesi için şöyle daha koyu bir griye doğru çekebiliriz.
Şöyle olması fena değil. Preview'da da görebiliyorsunuz bu materyalinizin nasıl görüneceğine dair. Peki ne durumda olduğunu bir render edelim. Tam yerleştirememişiz arkadaşlar. Bunu da belli bir eksende ötelemeyi yaptık ama şu eksende tam olmadığı için bu eksende farklı bir öteleme gerekiyor. Şu hafifçe yaklaşmamız lazım. Bir yanlışlık, bir hata olmasın. Düzgün görünsün. Evet. Burada bir sıkıntı olacak. Dışarıda kalıyor gibi. Şöyle ötelersek hafifçe. Yukarıdan baktığımızda bir şey var mı? Bunu aşağıdan bakıyor olabiliriz. Sadece açı farkı var. Şimdi açı farkı oluşmuş. Şu açı farkını obje özelliklerinden şuradaydı. 70 derece dönmüş görünüyor. Onu 90 yapacağız. Şu anda tamam. Biraz daha yaklaşırsak sanki hafifçe yukarıya almamız gerekiyor gibi. Çok hafif ama. Tamam. Şimdi nesnemiz, yani tabak ve kaşık olarak birlikte olan nesnemiz böyle. Sap kısmında sıkıntı var gibi. Bunun da materyal özelliklerine ayrıca mı bakmamız lazım? Evet, birlikte olmadıkları için materyal özellikleri ayrı görünüyor. Rengi şöyle tıkladığınızda orada bir damlalık olacak. Damlalığı herhangi bir objenin üstüne tıklarsanız onun rengini kopyalar. Şimdi gelin bu ikisini birlikte hareket ettirelim. Hiyerarşiden bunları silindir ve kaşık ağzı ismini vermedik de o şekilde seçebilirsiniz. Biraz yaklaştığımızda sanki ufak bir hata var gibi. Onu da düzeltelim.
Aslında şu nesnemizde çok ince olmuş. Ondan kaynaklanıyor. Aşırı ince. Mecburen öyle yaptık biz onu. Şöyle azıcık geri çekeceğim. Şimdi bakacağım. Bu sefer de değişik bir hata oluyor tabii. Şu hali yeterli, evet. İkisini hiyerarşiden seçtiğimizde birlikte hareket edebiliyorlar. Ne yapalım? Getirelim şöyle. Tabağımızın üstüne. Farklı bir açıdan bakalım biz buna. Şöyle görünüyor. Ortalayalım. Bir daha farklı bir açı için tıklıyorum. Şurada döndürme yapalım. Şöyle bir açı iyidir. Öteleme yapalım. Aşağıya doğru indirelim. Oturtalım. Yeterlidir herhalde. Render ediyorum F12 ile. Şöyle görünüyor. Tabak materyalimize bir renk vermiştik. Onu sonradan undo yaparken bozmuşuz. Base color ne olsun? Hatalı bir şekilde onu kaşık sapıyla beraber aynı renge getirmişim. Bir yerde bir hata yapmışız. Neyse. Şöyle renderladığımızda bunlar birbirlerini kopyalıyorlar. Anladığım kadarıyla. Ortak bir renk, ortak bir materyal kullanıyorlar. O yüzden olmuş. Tamam. Yani onu çözebiliriz. Bu örneğimiz böyle olsun. Dediğim gibi modifier'ları kullanarak ve tab tuşuyla nokta nokta her bir köşesini eğip bükerek bir nesne yapabiliyorsunuz. Yani burada çabucak bir tabak ve kaşık yapmaya çalıştık. Masa yapabilirsiniz, sandalye yapabilirsiniz. Otomobilin resmini alıp önünüze, otomobil resmini duvar kağıdı yapıp Blender'da eğip bükerek yarısını dizayn etmeniz yetiyor. Diğer yarısını zaten sistem kopyalıyor. Mirror yaptığınızda demiştik. Rahatlıkla bir model çizebiliyorsunuz, oluşturabiliyorsunuz. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Tekrar görüşmek üzere diyorum.